Külkedisi. Bir zamanlar güzeller güzeli bir kız varmış. Annesi ölünce babası yeniden evlenmiş. Üvey annesi de ilk evliliğinden olan iki kızıyla birlikte gelip eve yerleşmiş. Bu iki kız yeni kız kardeşlerinden hiç hoşlanmamış. Odasına ne var ne yoksa tavan arasına fırlatıp atmışlar. Ona bir kardeş gibi davranmak şöyle dursun, bütün ev işlerini üzerine yıkmışlar. Ev işleri bittikten sonra bile kızın onlarla oturmasına izin verilmiyormuş. Akşamları mutfakta tek başına ellerini küllere doğru tutup ısınmaya çalışarak sönmekte olan ocağın önünde duruyormuş. Bu yüzden üvey kız kardeşleri ona Külkedisi'nin adını takmışlar. Bir gün iki kız kardeşe sarayda verilecek bir balo için davetiye gelmiş. İkisi de heyecandan deliye dönmüş. Herkes prensin evlenmek istediğini biliyormuş. Bakarsın ikimizden birini seçer, belli mi olur diye düşünmüşler. İki kız kardeş de kendilerini mümkün olduğunca güzelleştirmek için hemen kolları sıvamışlar. Fakat maalesef bu biraz zormuş. Çünkü Külkedisi'nin aksine bayağı çirkinmiş her ikisi de. Balo akşamı üvey kardeşleri gittikten sonra Külkedisi mutfakta oturmuş ve için için ağlamaya başlamış. "Neyin var, neden ağlıyorsun Külkedisi?" diye sormuş bir kadın sesi. "Ben de baloya gitmek istiyordum" demiş hıçkırarak Külkedisi. "Gideceksin öyleyse" demiş ses. Külkedisi duyduğu sese doğru dönüp bakmış. Şaşkınlıktan dona kalmış. Güzel bir kadın duruyormuş yanı başında. "Ben senin peri annenim" demiş kadın. "Şimdi kaybedecek zamanımız yok. Bana bir bal kabağı getir hemen." Külkedisi bir bal kabağı getirmiş. Peri annesi sihirli değneğiyle dokununca bal kabağı birdenbire altından bir fayton oluvermiş. Şimdi de altı fare. Külkedisi altı fare bulup getirmiş. Peri annesi onları hemen ata dönüştürmüş. Bir sıçan, onu da arabacı yapmış ve altı kertenkele, onları da faytonun arkasında koşacak altı uşağa çevirivermiş. Nihayet Külkedisi'ne gelmiş sıra. Peri değneğiyle bir dokununca Külkedisi'nin yırtık pırtık giysileri nefesleri kesecek harika bir elbiseye dönüşmüş. Ayaklarında bir çift camdan ayakkabı pırıl pırıl parlıyormuş. "Bir şey var yalnız" demiş peri. "Gece yarısına kadar eve dönmelisin. Saat on ikide elbisen tekrar eski giysilerine, faytonun bal kabağına, atların fareye dönüşecek. Prensin bunu görmesini istemezsin herhalde. Şimdi git, dilediğince eğlen." O gece Külkedisi balonun yıldızı olmuş. Baloya katılan hanımlar, özellikle de iki üvey kız kardeşi, onun elbisesini çok beğenmişler. Terzisinin adını öğrenmek için ona yalvarmışlar. Beyefendilerin hepsi onunla dans etmek için birbirleriyle yarışmışlar. Prens ise görür görmez ona aşık olmuş ve o andan sonra hiç kimseye bu kızla dans etmek için izin verilmemiş.
Saatler saatleri, dakikalar dakikaları kovalamış. Külkedisi tam saat on ikiyi vuracağı sırada evde olması gerektiğini hatırlamış. "Gitme!" diye seslenmiş prens arkasından. Ama Külkedisi bir an bile durmadan koşup oradan uzaklaşmış. Sokağa çıktığında elbisesi tekrar eski elbiselerine dönmüş. Geriye kala kala camdan ayakkabısının bir teki kalmış. Diğer tekini nerede kaybettiğini bilmiyormuş. O gece Külkedisi uyuyana kadar ağlamış. Hayatının bir daha asla o geceki kadar harika olmayacağını düşünüyormuş. Ama bu doğru değilmiş. Ayakkabının diğer tekini sarayın merdiveninde bulmuşlar. Ertesi sabah prens ev ev dolaşıp ayakkabıyı tek tek bütün genç kızlara denetmiş. "Bu ayakkabının dün gece karşılaştığım güzel sahibini bulmazsam yaşayamam" demiş. Derken Külkedisi'nin evine gelmiş. Üvey kardeşleri ayakkabıyı denemişler, olmamış. Ayaklarına girmemiş bile. Prens çok üzgünmüş. Çünkü uğramadığı sadece birkaç ev kalmış. Tam oradan ayrılacakken evin hizmetçisi dikkatini çekmiş. "Hanımefendi" demiş prens Külkedisi'ne. "Bir de siz deneseniz." "O mu deneyecek? Ne münasebet!" diye haykırmış üvey kardeşler. Fakat prens ısrar etmiş. Külkedisi'nin ne kadar güzel bir kız olduğu gözünden kaçmamış. Tabi ayakkabı Külkedisi'nin ayağına kalıp gibi oturmuş. Prens diz çöküp Külkedisi'ne evlenme teklif ederken iki üvey kardeşe de öfke ve kıskançlıkla onları seyretmek kalmış. Külkedisi prensin teklifini tabii ki kabul etmiş ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.